Arkadaşlar merhaba, bu videoda e, Waldeck'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gizli topraklarda en son e, on altıyı geçip on yedide kalmıştık. Şimdi hemen şöyle bir şey yapacağım. Penny'deki boşluk baskılarını bak, geliştirelim. Sıfırlayacağım. Ve Waldeck'i arttıracağım. Sonrasında da kaldığımız yerden tekrardan devam edeceğim savaşmaya. Şöyle hemen hızlıca. Waldeck'in Penny'den çok daha rahat gizli topraklarda savaştığını gördük zaten bir önceki videoda. Çünkü yenilenmesi çok fazla. Yani normalde eseri de çok güçlü şu an. Yani Penny'e göre eseri daha güçlüydü. Eseri o kadar güçlü olmasaydı da iş yapar mıydı? Kesinlikle daha fazla iş yapardı. Çünkü Waldeck gizli topraklarda daha iyi Penny'den. Etkinleştirdim. Buradan da saldırıya gideceğim. Zaten burada neredeyse on altıya kadar geldi. Güzel. Şimdi statlar nasıl oldu? Bu şekilde. yirmi üç milyon can, üç yüz altmış dört bin yakında saldırısı var. Gizli topraklara gidelim ve on altıdan devam edelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, şimdi hemen e, geliştirdikten sonra başlıyorum. Gene dizilim aynı şekilde Ignis, Cross ve şu ikisi var. Rogue, Rogue miydi onlar? Galiba öyle olması lazım ismi. Tabi hızları yetmedi. Şu an Waldeck çok daha güçlü ama şey yetebilecek mi onu merak ediyorum. Hasarı yetebilecek mi onu merak ediyorum. Çünkü can olarak, yani dayanıklılık olarak gayet iyi iş çıkarıyor. Hasar konusunda nasıl olacak? beş yüz yetmiş beş milyon vurmuş. yüz yirmi beş milyon da iyileştirme yapmış. Tekrardan <clears throat> bunu bitirdik. Saldırısı biraz daha zayıf kaldığı için şey yapabilirim. Taşını değiştirebilirim. Çünkü bu şekilde biraz yirmiyi zor geçecek gibi gözüküyor sanki. Ama bu sefer de o ekstra can gidecek. Şu an duruma göre bakacağım ya. Herhalde bunu geçeriz.
Sıkıntı olan şu on beş round. on beş roundda bitmemesi, yani hasarımızın on beş roundda yetmemesi biraz kötü bizim için. <clears throat> Şu an on dokuzdayız. on dokuz ve yirmi. Bunu geçersek zaten tek sonuncusu kalıyor. Hasar da gayet çok çıkartıyorlar ama şey hiç açılmıyor. Onu değiştirebilirim. Mesela şunu, bunu geçemeyeceğiz. Yüksek ihtimal yetmeyecek hasar. Evet. Şöyle yapacağım. Çünkü o kadar hasar vuramıyorlar gibi geldi. Yani canını o kadar azaltamıyorlar gibi geldi. Biraz daha hasara ihtiyacım olduğu için belki biraz daha iş yapabilir diye değiştirdim oradaki E beş yeteneğini. Yani şu an dayanıklılık konusunda bir sıkıntımız yok. Zaten e, aktifini attığı zaman çok çok fazla can yenilediği için, yani canını daha doğrusu yenileme değil, fulllediği için, doldurduğu için tamamen tamamen hasar gerekiyor bize. Ve hasar da şu anda az kalıyor gibi. Çok güzel. Evet. Biraz daha işlevsel oldu böyle. Geldik yirmiye. Yetecek mi bakalım? Eğer şey yetmezse dediğim gibi taşı can, can ikisi de şu an H P H P. Onu değiştirip H P saldırı ya da saldırı saldırı yaparsam belki biraz daha şansımız olabilir gibi. Çünkü Waldeck ölmesiyle alakalı bir problem yok. Şu an daha çok problem hasarıyla alakalı. Çünkü geçemedik. Şu andaki şeyi, e, üzerindeki eser, üzerindeki taş hepsi şey, e, savunmayla alakalı. Yani taç da savunmayla alakalı. Es, e, taşı, şey, e, taşı da savunmayla alakalı. O yüzden hasarı tam olarak yetmiyor. Yani çok az kalmıştı canı. Belki bu şekilde de geçebilir mi? Belki bir ihtimalle geçebilir yani. Belli olmaz. Vuruşları, aktif vuruşların doğru vurması lazım. Yani çünkü canavar da bir taraftan diğerlerine vurduğu için.
Ha mesela bu aktifi, evet bak mesela şu yukarıdakini attı aktifi. Onu atması yerine başka birini atsaydı çok daha fazla şansımız olabilirdi. Yani aktiflerin biraz daha düzgün denk gelmesi lazım. Çünkü onun her türlü ölecekti zaten. Ya burada birazcık şans da var. Bakalım aktifini nereye atacak? Artık bunu atmaması lazım mesela. Aktifi buna denk gelmemesi lazım artık. Bu şekilde çok zor ya. Hasar yetmiyor yani. Hasar az kalıyor. Aha, ilk defa öldük. Şimdi şunu da düşünüyorum bir taraftan. Hasarı evet az kalıyor. Ama canı da azaltırsak bu sefer çabuk ölür mü diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yapacağım ben. Bu sefer değiştireceğim. Şöyle en öne koyacağım. Nasıl olsa şeyle alakalı bir problemimiz yok. Gerçi arkadakiler direkt öldü ya. Şu arkadakini atmaması lazım aktifine. Başka birini at. Arkadakini at. Hasar gayet yerinde. Hasarı yeterli. Şey pardon. Dayanıklılığı yeterli ama hasarında birazcık sıkıntı yaşıyoruz şu an. Son deneme. <clears throat> Böyle olmaz, böyle olmazsa dediğim gibi taşını değiştireceğim.
Yani şey de yapabilirim. E, tacı kaldırıp daha agresif bir tane e, eser de kullanabilirim. Ama o zaman ne olur mu der. Onu çok düşünemiyorum açıkçası. Arkadaşlar video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. Arkadaşlar videonun sonuna hemen şöyle bir ek yapmak istedim. Ee, yani gizli toprakların yirminci seviyesini bitirdim. Burada ekipmanı, yani hiçbir şeyini değiştirmedim. Tek değiştirdiğim bir şey var. O da taşı. Taşı burada şurada gördüğünüz gibi H P H P'ydi, yani can veriyordu ikisi de. Bunu saldırı H P yaptım. Yani can ve e, saldırı vereni yaptım. Ve bu şekilde gizli topraklarda yirminci seviyeyi bitirdim Waldeck'le. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın tekrardan. Hepinize kolay gelsin.